Hocam bir hadis okumak istiyorum inşallah.
Evet.
Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, Ehli beytimden Kaim Mehdi'nin zamanında yaşama imkanı bulanlar ne kadar kısmetliler. Mehdi'nin çıkışından önce ona inananlar, Mehdi'nin arkadaşlarını sevenler ve Mehdi'nin düşmanlarından uzak duranlar mübarek olsun. Bu insanlar benim en yakınlarım ve hesap günü dostlarım olacaklardır. Bana göre Allah'ın en saygın varlıkları olacaktır.
Allah Allah, Allah Allah, Resulullah'taki Mehdi sevgisine bak. Bizim bazı yobazlardaki Mehdi nefretine bak. Didem Hocam bir daha hadisi şöyle kelime kelime, cümle cümle istirham edeyim.
Tabii hocam. İnşallah hocam. Estağfurullah. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, Ehli beytimden Kaim Mehdi'nin zamanında yaşama imkanı bulanlar ne kadar kısmetliler.
Maşallah. Maşallah. Bizlere söylüyor Resulullah. Bak.
Maşallah.
bin dört yüz yıl evvelinden bizi kutsuyor.
Maşallah.
Tebrik ediyor. Ne kadar kısmetlisiniz diyor. Maşallah Mehdi devrinde olmakla diyor. Kendi de imreniyor, beğeniyor. Ümmeti de beğendirttiriyor. İnşallah.
İnşallah.
Evet.
Mehdi'nin çıkışından önce ona inananlar, Mehdi'nin arkadaşlarını sevenler ve Mehdi'nin düşmanlarından uzak duranlar mübarek olsun.
Bak Mehdi'yi seviyor. Mehdi düşmanından da uzak duruyor. Sevginin alameti budur. Sevdiğine yakın olacaksın ama düşmanına da uzak olacaksın. Sevdiğinin düşmanıysa o senin de düşmanındır. Ona da uzak olacaksın. Düşman derken yani muhalif. Ondan hoşlanmayan. Hoşlanmayandan hoşlanmayacaksın o anlamda.
İnşallah.
Evet.
Bu insanlar benim en yakınlarım ve hesap günü dostlarım olacaklar.
Allah Allah. Bak en yakın. Çünkü Mehdi'ye peygamberimiz aşık. Çok seviyor. Mehdi de ona aşık. Peygamberimize aşık sallallahu aleyhi ve sellem. Aşık olduğunu sevenlere peygamber ben de onları çok seveceğim diyor. Onu sevmeyenlere de ben sevmeyeceğim diyor. Evet.
İnşallah. Ve bana göre Allah'ın en saygın varlıkları olacaklar.
Maşallah, maşallah.
Maşallah.
Saygın, yani kaliteli, güzel, akıllı, halis.